Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine deste seçmeli açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Kişi ve sizin son durumunuz, karşılıklı duygular, korkular nedir, dış etkenler nedir? Genel olarak hepsine şöyle bir bakacağız. 1 numaralı destemiz ve 2 numaralı destemiz var. Sizi birkaç saniye yalnız bırakacağım. Daha sonrasında 1 numarayla başlayacağız. Evet. Tercihinizi yaptıysanız 1 numarayla başlayalım. Şu 2'yi şöyle bir kenara alalım. 1 numara için kart. 1 numara için kart. Üst taraf siz, alt taraf partner ya da işte aklınızdaki kişi niyetine olacak. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkinin içinden geçtiği süreçte karşılıklı bir konuyla ilgili etkilenme biçiminiz, bunu ilişkiye yansıtma biçiminiz olabilir arkadaşlar. Bir de bir öğüt kartı seçmek istiyorum. Tamamdır. Evet, şimdi bir numarayı seçenler. İlk kartınıza baktığımız zaman sizin tarafınızda Kılıç dokuzlusu kartı var. Kılıç dokuzlusu kartı nedir? Şu an için kafanıza bu ilişkiye dair belki de haddinden fazla taktığınız belli bir takım korkular, endişeler söz konusu olabilir. Bakın, bu kişi bana bakar mı diye kiminiz korkuyor olabileceği gibi ex partnerim bana döner mi? Ya da işte karım ya da kocam ya da sevgilim şu konu hakkında benimle uzlaşır mı? İşin içinden çıkamıyorum. Yeterli miyim? Yeterli miyiz? İlişkinin gidişatı ne olacak tarzında böyle sizi geceleri uyutmayan, kaygı bozukluğu çektiren bir takım negatif düşünceler altında fazlasıyla ezilmiş ve kaybolmuş olabilirsiniz sevgili bir numarayı seçenler. Aslında kılıç dokuzlusu, özellikle kılıç sekizisi ve kılıç dokuzlusu kafamızda yarattığımız, kendi kendimizi aslında işin içinde mahkum ettiğimiz korkulardır. Gereksiz endişelerdir arkadaşlar. Özellikle kılıç dokuzlusunda yetersiz görürüz. İşte bana bakar mı? Dediğim gibi bana döner mi? Beni eskisi gibi seviyor mu? Kahretmesin şurada şöyle yaptım ya da anlatabiliyor muyum? Hep böyle biraz daha insanın kendisini suçlayıcı ya da kendisini yetersiz görücü ama daha çok engele itibariyle bakacak olursak bir kaygı, endişe durumudur ilişkiye dair.
Karşı tarafa bakacak olursak bakın kupa beşlisi kartı var. Karşı taraf özellikle bir kısmınız şu anda gerçekten zaten bir ayrılık, bir kavuşamama, başlayamayan ilişkiler için de aynı şekilde bir türlü başlamayan ilişkiler vardır ya, onu da aslında bir nevi ayrılık gibi yorumlayabiliriz. Bu tarz böyle bir bunların vermiş olduğu bir takım kaçırılmış fırsat hissiyatı, öldüm, bittim, işte kaçırdık, burada hata yaptım, şurada pişmanlık çekiyorum gibi çok yoğun duygusal bir süreçten geçiyor. Çok fazlasıyla bir melankoli ya da depresyon gibi bir süreç diyebiliriz arkadaşlar buna. Kiminiz için tabii ki bu şu anda aklınızdaki kişiye tamamen dün karşınıza çıkmıştır ve birdenbire aşka tutulmuşsunuzdur. Tamam, sizle alakası olmayan bir durum olabilir. Bu genel itibariyle ilişkilere bakış açısıyla melankolik düşünen, karamsar düşünen, belki de hiç eski geçmiş ilişkilerinde de tabiri caizse kazık yemiş ya da bir şeyleri kaybetmiş bir kişi olarak da karşımıza çıkabilir. Yani işin özeti aynı sizin gibi aslında benzeri olarak bu kişinin de derin korkuları, bir melankolisi, bir kaygı bozukluğu gibi bir durumu söz konusu gözüküyor ilişkiyle ilgili. İkinci kartınıza baktığım zaman bu dönem karşınızdaki kişiyi, aklınızdaki kişiyi, bu aynı evin içerisinde yaşadığınız partneriniz dahi olsa dolaylı yollardan bir şekilde onu sorgulamak, araştırmak, bilgi toplamaya çalışmak gibi bir takım eylemler içerisinde, istekler içerisinde olabilirsiniz. Ne yapıyor, kimlerle ya da işte burada bana böyle dedi ama gerçekten acaba asıl niyeti bu mu? Ben bunu gideyim bir tanıdığımız ortak arkadaşlara sorayım. Ya ağzını yoklayayım ya da işte bu bir ex partnerse acaba hayatına biri girdi mi? Bir şekilde böyle bir kafanızda bilgi eksikliğinden kaynaklanan özellikle kaygıları ve merakı giderecek bir bilgi araştırması içerisinde olup karşı tarafla ilgili bilgi açlığı hissedebilirsiniz arkadaşlar. Sanki şu anda öğrenmek istediğiniz ama bunu bir şekilde dolaylı yollardan yaptığınız bir durum gibi gözüküyor. Aklınızdaki kişiye baktığımız zaman onda da tılsım beşlisi var. Bu arada 5 sayısı bu kişi için önemli olabilir. Özellikle bir kısmı, küçük bir kısmı arkadaşlar maddi yoksunluklar dolayısıyla bu ilişkinin ya yoluna gitmediğini ya da az ileriki zamanlarda yolunda gitmeyeceğine dair bir takım korkuları ve endişeleri olabilir. Şu anda bu maddi yoksunluklar durumunu çok fazlasıyla düşünen bir pozisyonda olabilir. Büyük bir kısmı için ise şu anda bu kişi bir duygusal manada özellikle yokluk, dışarıda bırakılmış, unutulmuşluk hissiyatı içerisinde gibi gözüküyor. Sevgili bir numarayı seçenler ve özellikle bir kısmı kendisi bu yoksunluğu, yani işte sen bana bunu yaşattın, sen de aynı şeyi yaşa, ben nasıl üzülüyorum, sen de benim kıymetimin değerimi bil şeklinde bu yokluğu ya da durumu size yaşatmak istiyor olabilir bir kısmına da bakacak olursak. Ama en genel itibariyle kendisi böyle bir yoksunluk hissiyatı içerisinde, dışarıda bırakılıp unutulmuşluk hissiyatı içerisinde gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler.
Sizin açınızdan, bu arada sizde de 5 varmış. 5 sayısı dediğim gibi ilişkiniz açısından önemli bir sayı olabilir. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji kılıç beşlisi. Pardon, değnek beşlisi. Sanki böyle bir nasıl söyleyebilirim? Fikir çatışmaları içerisindesiniz. Küçük bir kısmınız yine aynı şekilde bakın arkadaşlar. Değnek beşlisini her zaman şöyle yorumlarım. Ya dışarıdaki kişilerle yaşadığınız fikir çatışmalarıdır ya da kendi iç dünyanızda. Küçük bir kısmınız karşınızdaki kişiyle sürekli bir çatışma içerisinde olduğunuzu, birinin ak dediğine diğerinin kara dediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve dolayısıyla da bu durumun aranızdaki bu çekişmenin ilişkiyi sürekli olarak etkilediğini, en azından bu dönem içerisinde öyle bir süreçten geçtiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu çatışmaya dair düşünceler, ne yapmalı, ne etmeli, niye oluyor dair düşünceler sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji olabilir. Büyük bir kısmınız için ise bu çatışmalar ve çekişmelerin kendi iç dünyanızda ve kafanızda yaşadığınızı düşünüyorum. Bir taraf git diyor, bir taraf kal diyor. Bir taraf affet diyor, bir taraf hayır diyor. Bir taraftan da yüz ver diyor, bir taraf diyor ki hayır o gelsin. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle bir fikir çatışmaları içerisinde biraz ilişkiye onlarla birlikte, onların eşliğinde yön veriyor olabilirsiniz. Şu andaki onlar eşliğinde böyle ilişki içerisinde savruluyor olabilirsiniz. Sevgili bir numarayı seçenler. Karşınızdaki kişiye baktığımızda onda da zaten şeytan enerjisi var. Bakın bu kişi şu anda çok sağlıklı bir ruh hali içerisinde gözükmüyor. Saplantılı derecede terk edilme korkusu olabilir. Saplantılı derecede maddi konularda kendine güvenmeyen bir kişi olabilir. Özellikle dediğim gibi bakın sağlıksız bir düşünce. Özellikle ilk iki kartında zaten baktığınız zaman kupa beşlisi ve tılsım beşlisi. Kimi için dediğim gibi bu yetersizlik hissiyatı, aman terk edeceğim, aman unutulacağım, acaba beni aldatıyor mu ya da aldatır mı, ya da maddi şeyleri çok mu sorun eder, yetersiz miyim? Özellikle bu konularla ilgili çok sağlıksız bir ruh hali, psikoloji ve düşünce yapısı içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ama en genel itibariyle baktığım zaman dediğim gibi bu kişinin çok sağlıklı düşünemeyen bir ruh hali var. Kimileri için evet kötü alışkanlıkları olan da bir kişi söz konusu olabilir. Sevgili bir numarayı seçenler, ama size karşı da çok büyük bir tutku hisseden de bir kişiyi gözlemliyoruz. Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınızdır, gözlemlerinizdir. Şimdi siz karşı tarafa baktığınızda yeni sayfalar, yeni döngüler açtığını, özellikle bu bir ex partnerse ya da bir partner adayıysa bir şekilde sizle başlamamayı tercih ettiğini ya da ex partnerse sizi geçmişinde bıraktığını, partneriniz dahi olsa o tartıştığınız, örnek veriyorum uzlaşamadığınız konuyu bir şekilde sanki umursamaz şekilde geride bıraktığını, yeni sayfalar, yeni döngüler açtığını, ilerlediğini düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bunu daha çok sizin gözleminiz, sizin algınız olduğunu düşünüyorum.
Karşıdaki kişiye baktığımız zaman o da size baktığında değnek onlusu görüyor. Kendini fazlasıyla böyle bir yük altında kalmış, ezilmiş. Artık bu ilişkinin yükünü ya da başlaması muhtemel ilişkiler de insanı yıpratır arkadaşlar. İşte bu yükü daha fazla taşıyamayacak bir ruhsal bir durumda, bir alanda olduğunuzu ya da işte bir ex partnerseniz aslında onu özlediğinizi, bu ayrılığın bir şekilde size yük verdiğini düşünüyor ve gözlemliyor. Karşınızdaki kişiye baktığım zaman aklınızdaki kişi açılımlarım daha çok arkadaşlar her ihtimale karşıdır. Ex partner olabilir, partner adayı olabilir. Çünkü her zaman söylerim, tarot bir enerji okuma sanatıdır. Bir ex partnerse, örnek veriyorum bu, size baktığında hala onu unutamadığınızı düşünüyor olduğu gibi ve bunun yükünü taşıdığınızı düşünüyor olduğu gibi, şu anda mevcut partnerinizse ve üstünde uzlaşamadığınız bir konu varsa o yük altında ezildiğinizi, ama hani anlatabiliyor muyum? Partnerden bir ayrılık vesaire durumunuz söz konusu değildir ama o ilişkiyi ilgilendiren konuyu çok fazlasıyla kafaya taktığınızı düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Herkesin senaryosu farklılık gösterir arkadaşlar. Şimdi birbirinizden beklentiniz kısmında ikinizde de büyük arkana var. Bu önemli bir enerji. Siz karşı tarafa baktığında karşı taraftan beklentiniz yüksek rahip aziz kartı. Ciddi bir ilişki. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki. Tırnak içerisinde söylüyorum, geleneksel dini kurallara uygun. Anne babamızdan ne görüyorsak, yani bugün var yarın olmayan değil, kalıcı bir ilişki istiyorsunuz tabiri caizse. Ve özellikle partnerinizin sürekli hatalar yapan bir karakteri olduğunu düşünüyorsanız artık bu hatalardan da ders çıkarıp bunların vermiş olduğu olgunlukla ilişkiye tavrını koymasını bekliyorsunuz sevgili bir numarayı seçenler. Karşı tarafın sizden beklentisi adalet. Şimdi bir kısmı özellikle küslük vesaire olduysa ya da bununla ilgili bir barış ortamı istiyor. Çoğunluk olarak da özellikle kendisine bir şekilde haksızlık ya da adaletsizlik yapıldığını, en azından ilişkiye bir şekilde haksızlık yaptığınızı düşünüyor olabilir. Ve bununla ilgili sizden adilane, kendince adilane bir tavır bekliyor. Özellikle dediğim gibi küslük vesaire olan arkadaşlarımız da bununla ilgili bir barış bekliyor. Yine küçük bir kısmı arkadaşlar, bakın yine adaleti yorumlayacağım enerjisel olarak sizin ya da kendisinin adli ve bürokratik bir takım işlemleri olabilir, ilişkiyi ilgilendirdiğini düşündüğü ve bunların öncelikle halledilmesi gerektiğini düşünüyordur. Örnek veriyorum, sizin başka birinden boşanmanız. Örnek veriyorum, kendisinin başka birinden boşanması. Diyordur ki önce şunları bir halledelim, tamam mı, adalette. Ondan sonra ilişkimize bir şekilde bakarız. Böyle bir beklentisi de olabilir kimilerinin dediğim üzere.
Önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için ya da aklınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Üçüncü kartımız ise artık birebir büyük bir çoğunluk olarak eyleme dökülmüş yaşanan somut gerçekliktir. Sizin tarafınıza baktığımızda sizde İmparator kartı var. İmparator nedir? Kontrolcüdür. Duygularını göstermez ve ilişkiye dair ipin ucu kendisindedir. Yani bir şekilde ne duygularına kendini kaptırmak ister, ne karşındaki kişinin inisiyatif almasını daha fazla ilişkiyle ilgili ister ya da o baktı karşıdaki kişi inisiyatif almayacak, o alır. Anlatabiliyor muyum? Bir şekilde liderlik koltuğunda oturan ama daha çok bunu mantık çerçevesinde yapan, duygularını göstererek çok böyle adımlar atmayan, tamam oturup konuşacaksak konuşalım şeklinde sanki böyle, anlatabiliyor muyum? Bir şey istemiyormuş da, hissetmiyormuş da ama mantıklı olan oymuş, o yüzden öyle davranıyormuş şeklinde bir tavır sergilemek isteyebilirsiniz. Yani duygularını göstermeyen bir tavır sergilemek isteyebilirsiniz. Ben adım atmam diyen bir tavır sergilemek isteyebilirsiniz. Bu tarz böyle bir kontrolcü bir yapınız olacak ağırlıklı olarak sevgili bir numarayı seçenler. Karşıdaki kişiye baktığımız zaman onda da tılsım ikilisi var. Dengeyi sağlayamamak, bir şekilde bir sabit bir karara kendini oturtamamak, iki düşünce arasında gidip gelmek, enerjinin bölünmesi gibi bir süreç ve dolayısıyla da şu anda sadece hayatta kalmaya çalışan, tırnak içerisinde söylüyorum yine, bir süreçten geçebilir psikolojik olarak. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman kendisini bir dengeye oturtmaya çalışacak, elindekileri düşürmemeye çalışacak gibi bir tavrı var. Özellikle siz ve başkası ya da başka bir şey arasında da tercih yapmasını da istiyorsanız arkadaşlar, bu tercihi henüz net bir şekilde yapmamayı, iki şeyi dengede devam ettirmeye çalışan bir ruh hali olabilir. Peki eyleme dökülen birebir gerçeklik nedir? Büyük arkana denge kartı arkadaşlar. Nedir? İlişkiyle ilgili ne böyle çok çalkantılı, ne böyle çok canım cicim aşkımlı, ne kavuşmalı ne de ayrılıklı. Bir şekilde yavaş yavaş dengenin sağlanmaya başladığı, yavaş yavaş özellikle bir iyileşme sürecinden geçilmesi için ilişkinin bir zamana bırakıldığı ve özellikle de daha sabırla ilişkiye yaklaşılacak olan, dediğim gibi ne iyisiyle ne kötüsüyle dengeli bir eylem içerisinde, bir yaşanmışlık içerisinde gösterecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günler dengeli bir gidişat var. Peki Tarot'un size tavsiyesini. Tarot'un size tavsiyesinde Büyük arkana yine savaş arabası var arkadaşlar. Ne olursa olsun korkmayın. İlişkiye dair hedeflerinizin üstüne gidin. Bu ilişkide hakkınızı mı savunmak istiyorsunuz? Onun üstüne gidin. Bu ilişkide hayır olsun diye artık çaba sarf etmenin vakti geldi ama buna cesaret mi edemiyorsunuz? Buna cesaret edin. İleriye doğru bir eylem içerisinde olun. Özellikle bakın imparatorlar eylemsizlik içerisindedir. Aslında bu her ikinize birden bir mesaj arkadaşlar. Daha çok birbirinize doğru hareket etmediğiniz sürece, eyleme korkularınızın üstesinden gelip eyleme geçmediğiniz sürece bu ilişkinin hani bir yere varması söz konusu değil. Hani insanlar konuşa konuşa derler ya, o şekilde bir inisiyatif almanızı özellikle de burada ikinize tavsiye ettiğini düşünüyorum sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi hiç bekletmeden 2 numaraya gelelim. Ay ne yaptım, bir dakika. Merkezi enerji. Bunu buraya alıyoruz. Dışarı koydum. Bir de tavsiye kartı seçelim. Evet sevgili 2 numarayı seçenler. Şimdi sizin tarafınıza baktığım zaman Yüksek Rahibe Azize kartı var. Şimdi sanki aranızda bir derin bir sessizlik var. Bu sessizlik bakın illa karşı taraftan değil sizden de kaynaklanıyor olabilir. Karşılıklı alınmış, sözlere dökülmemiş olsa bile içten alınmış böyle bir karar söz konusu olabilir. Yani bir sessizlik, duygularını dile getirmeme, konuşmama ya da işte o konu hakkında tartışıp bir çözüme kavuşturmaya çalışmama gibi derin bir sessizlik ve bir gizem. Bu gizem dediğim gibi her ne kadar siz de buna riayet etseniz de aslında sizi korkutuyor ve endişelendiriyor. Neden bir şey söylemiyor? Neden konuşamıyoruz? Nedir bu gizem? Nereye kadar bu sessizlik sürecek şeklinde ya da neden bana açılmıyor? Neden bana çıkma teklif etmiyor gibi bu tarz korkularınız ve endişeleriniz olabilir sevgili 2 numarayı seçenler.
Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman kupa şövalyesi, duygularını göstermekten, romantik bir adım atmaktan, romantik bir açılım, size doğru romantik bir açılım yapmaktan şu anda korkan ve endişelenen bir tarafı var. Özellikle küslük vesaire gibi bir süreçten de geçiyorsanız özür dilemekten ya da işte bu bir partner adayıysa size çıkma teklifi etmekten, anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle bir romantik hissiyatını dile getirmekten korkuyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Reddedilme korkusu olabilir. Her şey olabilir. İkinci kartınızda kılıç dörtlüsü. Bakın her ne kadar korksanız da sessizlik sizi biraz ürperse de, dediğim gibi endişelendirse de aslında siz de şu an için sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz sevgili 2 numarayı seçenler. Şu anda bir meditasyon sürecine girmek istiyorsunuz. Düşünmek, mantıklı kararlar vermek, acele hareket etmemek, önce ruhsal yapınızı sağlıklı bir konuma oturttuktan sonra bunun neticesinde vereceğiniz kararla birlikte hareket etmek isteyen bir tavrınız var. Karşınızdaki kişide büyük arkana yıldız kartı var. Şimdi bu kişinin bu ilişkiye dair çok güzel ve umut dolu bir dileği var arkadaşlar. Bir duası var. Gerçekten bu kişi sizle birlikte olmak istiyor. Gerçekten bu kişi, nasıl söyleyebilirim, sizi hani dualarının ve dileğinin açıkçası karşılığı olarak görüyor. Hani Allah'ım lütfen şu olsun da 2 numarayla çıkmaya başlayalım ya da barışalım gibi, anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir adakvari bir şekilde bir duası ve dileği var gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ve özellikle yine bir iyileşmek isteği, bir böyle ilişki içerisinde rotasını kaybettiyse, rotanızı kaybettiyseniz bu rotayı bulabilmek, gideceği yönü bulabilmek ve yıldızlar tarafından eşlik edilmesini istiyor kendisine baktığımız zaman, bir iyileşme istiyor sevgili 2 numarayı seçenler. Özellikle bu tamamen yeni, örnek veriyorum, 1 numarada söyledim arkadaşlar. Dün tanıdığınız biri, birbirinize şöyle karşı karşıya geçerken gördüğünüz bir etkilenme belki oldu olmadı. Bu kişinin geçmiş ilişkilerinden gelen kalıplar da olabilir bu. Örnek veriyorum, geçmiş ilişkilerinde kötü bir dönem geçirmiştir. Yeni ilişkilere kapalıdır, duygularını açmaya kapalıdır. En önce diyordur ki şu geçmiş ilişkilerimden iyileşeyim. Küçük bir kısmımız için de tabii ki böyle bir ruhsal süreçten geçen bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. <clears throat> Ses gidiyor. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji, bakın yine bir nevi kılıç dörtlüsüne benzer bir enerji. Asılan adam. Bu süre zarfında şu anda ilişkiye farklı perspektiflerden bakıp, tersten bakıp, belki de karşınızdaki kişiyle empati kurmaya çalışarak, onun yerine kendinizi kurmaya çalışarak, koymaya çalışarak Bir düşünme, bir kafa aydınlanması yaşama sürecine kendinizi sokmak istiyorsunuz. O yüzden de bu süre zarfında bu düşünme aşamasını kaydederken arkadaşlar hareketsiz, sessiz kalma dönemi geçiriyor olabilirsiniz. Çünkü kafanızda toparlamanız gereken sanki bir takım durumlar var bu ilişkiye dair. 3 kartınızda gerçekten çok benzer enerjiler. Yani birbirleriyle alakalı enerjiler, öyle söyleyebilirim. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman bakın kılıç dokuzlusu. Dediğim gibi bu kişi sizden önceki ilişkilerin de bu yükünü buraya, bagajlarını buraya taşımış olabilir arkadaşlar. Ama yine birçoğunuz için özellikle ya ilişkilere dair ya da işte birebir sizinle ilgili ilişkisinde çok fazla korkuları olan, korkularına kendisini çok fazla hapsetmiş, geceleri uyuyamayan, bu kargalar ve kuzgunlar sanki böyle geceleri kafasını didikleyen, işin içinden bir türlü çıkamayan, yetersizlikler, pişmanlıklar, vicdan azaplıkları, yaşanmışlıklar, yaşanabileceklere dair korkular sanki bu kişiyi şu an için esir almış gibi gözüküyor sevgili 2 numarayı seçenler. Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz? Siz karşı tarafa baktığınızda değnek ikilisi görüyorsunuz. Şu anda karşı tarafın bir yol ayrımında olduğunu, ilişkiye dair sizinle ilgili herhangi bir karar vermeye çalışmak gibi bir süreçten geçtiğini, fakat bu kararı verirken de oyalandığını, çünkü olabildiğince kendince en iyi kararı vermeye çalışan bir kişi gözlemliyor olabilirsiniz sevgili 2 numarayı seçenler. Ama henüz net bir karar vermemiş. Karşınızdaki kişi size baktığında ne görüyor? O da size baktığında kılıç ası görüyor. Yani ilişkiye dair, yani şöyle keskin hatlı bir tavır sergilediğiniz bir kere <clears throat> düşünüyor ve gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Yani tavrınızı net koyduğunuzu, zamanında yakın geçmişte net konuştuğunuzu ve bununla birlikte yeni bir başlangıç yapmak istediğinizi ya onunla ya onsuz anlatabiliyor muyum? Ama tavrınızı net koyduğunuzu ya da konuşma yapacaksınız böyle bir net konuşmalı, net tavırlı bir iletişim beklentisi ve başlangıç beklentisi içerisinde olduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor. Ama henüz en azından siz ona baktığınızda net bir karar vermiş bir kişi görmüyorsunuz ama o size baktığında netlikten yana olduğunuzu arkadaşlar, tavrınızın bu yönde olduğunu kendince düşünüyor ve gözlemliyor olabilir. Siz belki de kendi kafanızı hala toparlamaya çalışıyorsunuz ama o diyor ki evet 2 numara örnek veriyorum kesip attı mesela. Ya da örnek veriyorum 2 numara şu konuyla ilgili net bir tavır koydu, ya kabul ederim ya etmem. Bu tarz böyle bir net bir tavır koyduğunuzu düşünüyor.
Karşı taraftan beklentiniz ne? Dünya kartı. Tabii ki nedir? Yine büyük arkana bu arada yeni sayfalar, yeni döngüler açmak ilişkiye dair, tıkanıp kaldığı yerden bir hareketli bir eylem içerisinde olmasını, inisiyatif almasını, ilişkiye hareket ve yenilikler getirmesini karşı taraftan bekliyor olabilirsiniz. Sevgili 2 numarayı seçenler. Özellikle bakın bu kişi yine yeni bir kişi ise ve bu sıkıntıları sizden önceki ilişkileriyle ilgiliyse tabii ki ne istiyorsunuz? Artık o sayfalar geçmişinde kaldı. Artık benimle birlikte yeni sayfalar açmalısın. Geçmişin geçmişte kaldı şeklinde de bir beklentiniz olabilir karşı taraftan. Aklınızdaki kişinin sizden beklentisine <clears throat> kupası nedir? Romantik, duygusal, yeni bir başlangıç yaptırmanızı ilişkiye bekliyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir inisiyatif almanızı bekliyor olabilir. Özellikle ne demiştim? Belki de sizin fazla keskin hatlı başlangıçlardan yana olduğunuzu ama benim öncelikle bir romantizm duymaya, bir yumuşaklık, bir şefkatlik duymaya ihtiyacım var diyor olabilir. Hani daha çok mantıktan zaten düşünceler arasında ben kaybolmuşum. Benim senin romantik bir başlangıç yaptırmana ihtiyacım var şeklinde de sizden bir beklentisi olabilir sevgili 2 numarayı seçenler. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için bakacak olursak, size bakacak olursak arkadaşlar, yine bakın yine benzer bir kartınız çıktı. Bakın yüksek rahibe, ondan sonra kılıç dörtlüsü, asılan adam, münzevi. Yani önümüzdeki günleri de bir süre daha düşünen bir pozisyonda geçirmek isteyebilirsiniz. Sevgili 2 numarayı seçenler. Biraz daha düşünmeye ihtiyacım var. Biraz daha yolumu bulmaya ihtiyacım var. Bakın hem aslan adamdan hem de münzeviden ışık çıkıyor sarı sarı gördüğünüz üzere. Bir aydınlanmaya ihtiyacım var şeklinde psikolojik bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir düşünce yapısı içerisinde olabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman kupa sekizlisi. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Evet, karşınızdaki kişi bir süre daha duygusal manada geri çekiliş içerisinde olacak. Siz ondan hareket beklerken arkadaşlar bu hareketsizliği, geri çekilişi ya da işte ayrılık varsa aranızda bunu bir süre daha bekletmeyi ve bir süre daha bakalım bu örnek veriyorum bu bir taktik olabilir kimiler için nasıl meyveler verecek şeklinde kendisini bir bekleme sürecine almak isteyecek gibi gözüküyor sevgili 2 numarayı seçenler.
Peki birebir eyleme dökülen gerçeklik nedir? Değnek Kraliçesi kartı. Şimdi ben sizin bu düşünme sürecinizin ve karşınızdakinin bu geri çekilişini devam ettirme sürecinin ateşli ve tutkulu ve arzulu bir şekilde birbirinize geri dönüş olarak hızlı ve arzulu bir şekilde eyleme döküleceğini düşünüyorum. Yani her zaman şöyle söylerim. Belki bazen ara vermeye, bazı küçük de olsa ayrılıklara, olaya dışarıdan bakmaya, birbirimizi fazla boğazlayıp üstelememeye belki de ihtiyaç vardır. Ve hani özledikçe ne olur? Birbirinize karşı duyduğunuz tutku özlem artar. İşte bu geri çekilişler, ayrı kalışlar vesaire tutkulu bir şekilde açıkçası bir dönüşle nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Sonlanacak gibi gözüküyor. Böyle bir tutkulu dönüş olayı gerçekleşebilir ilişkinizle ilgili. Yani güzel bir sonuç kartı çıktı açıkçası. Ama kartların bir tavsiyesi var. Diyor ki bakın ne dedim? Tutkulu bir geri dönüş olacak diyor. Değnek kraliçesi, tamam, tutku güzeldir. Ama bunun kalıcı enerjilerle olup olmamasını belki de karşılıklı olarak dikkat etmenizde fayda var. Hayatınızın, ilişkinizin sağlam başlaması, devam etmesi için belki de hani mantıklı düşünmek gerekir. İşte samanlık seyran olur mu vesaire. Ya da anlaşamadığınız şeyleri önce bir oturtulması gerekir sağlam bir temele. Yani tılsım kraliçesiyle hareket etmek gerekir. Tutkular güzeldir ama sadece tutkular olarak kalmamalı. Aklı başında birbirinize doğru hareket etmeli. İlişkinin hani nasıl söyleyebilirim? Kalıcı nasıl olura dair buna kafa yormalısınız. Bununla ilgili özellikle maddi sıkıntılar varsa örnek veriyorum. Öncelikle bunlara bir karşılıklı çare bulmalısınız gibi bir tavsiyesi var sizlere sevgili 2 numarayı seçenler. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.